Ben Poyraz.
Ve ben de Üzüm Hasret.
Bugün sizlerle beraber makyaj yapacağız.
Makyaj mı?
Komik oldu.
<laughs> Komik olsun diye mi? Bugünkü oyunumuz Poyraz'ın arkasında.
Evet bu.
Şöyle yukarı kaldıralım. Tarararam.
Yakınlaştı. İşte bu.
En yüksek puan alan kazanır oynayacağız.
Evet. Bakalım.
Hadi başlayalım mı?
Evet başlayalım.
Hadi dostum, en iyi atışı yapacağız.
Ben de mama ben de şunu kapatayım.
Maskelerimizi çıkaralım o zaman dostum.
Şunu koy. Bir dakika şunu masaya koyabilir miyim?
Tabii ki ben bu arada oyunumuzu kuruyorum arkadaşlar.
Ben kapattım.
Gördüğünüz üç tane topumuz var. En yükseğe atan kazanır.
Kazanır.
Evet.
Bazen aynı anda da vardı değil mi?
Çok iyiydi ha. Arkadaşlar bunlar bir kurgu değil.
Arkadaşlar bu arada saçlarımın yanları nasıl olmuş Murat amcam keser.
Evet. Berberimizin ismini veriyoruz ve ona da alt tarafta yazacağız. Aşağıda ismini bırakacağız. Beğenmeyi unutmayın.
Baba, baba bir dahakine de tıraş videosu çekelim mi?
Olur. Beraber banyoda tıraş yaparız. Tamam mı?
Baba, baba bence bir şey yapalım. Annem bize bu telefon dış tuvalete girsin. Telefonla dış tarafta biz içeride tuvalette duş yapalım. Hem de tuvaletlerimizle.
Seni görmüyoruz şu an. Evet.
Tamam. Buradayım.
Evet arkadaşlar.
Ben şimdi şunu koy.
Şimdi Poyraz.
Atıyorum.
Evet atıyoruz. Atıyoruz. Evet arkadaşlar.
Atıyorum. Şuraya tarafa göster misin bana?
Evet.
O.
on. Aman tanrım. yirmi. Ve topluyoruz. Poyraz sayalım. on, yirmi, otuz. Ve tam tamına.
Arkadaşlar bu arada canınız sıkılmanıza gerek yok. Birazdan uzaktan da yapacağız.
Evet, en uzağa yapacağız. Evet başlıyoruz Poyraz. Devam edelim. Devam edelim.
Bir yere birazcık şey, çivi takacağız ya. Büyük bir yer bulacağız.
Evet şimdi atalım. Evet sıra bu sefer bende.
Al.
Evet.
Arkadaşlar ben sana bir alayım. Şöyle alalım. Görünüyor galiba.
Benimki kaç?
Hmm.
beş, on, on, yirmi beş.
beş puan.
Poyraz bir.
Arkada.
Ben sıfırım arkadaşlar şu an. Tekrardan deniyoruz. Evet şimdi sıra Poyraz'da. üç topumuzu verdik.
Evet ben de.
Evet atıyoruz. beş. Kaç o? yirmi mi? iki tane yirmi attık. iki tane yirmi var.
Bak bir daha ben atabilir miyim?
Evet. Poyraz tekrardan atıyor. Biraz uzaktan elliye atalım. elliye atan kazanır. elli çok uzak oldu be. bir de sıfır. At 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 at. O iki. Tam elli. Evet.
Arkadaşlar ta şu
elli attık. Şuraya bakın.
şuradan attım ta koltuğun üzerinde.
Tam o. Koltuktan elliye attık.
Anneme söyleyeceğim bir dakika. Ben sen onlarla oyalanırım tamam.
Tamam arkadaşlar, ben sizle oyalanırken Poyraz da annesine haber verecek. Tam tam elliye attı.
Kozalağımı göstereyim. Bir de, bir de ben bu okulda buldum bu kozalağı. Çantama koymuştum. Nasıl? Güzel mi?
Poyraz'ın
Şey, bunu beğenenler like atsın.
evet Poyraz'ın böyle bir kozalak koleksiyonu var. Bulduğumuz kozalakları arkadaşlar eve gidiyor, getiriyoruz ve boyuyoruz. Çok güzel böyle böyle televizyonun sehpamızın üzerine koyabilirsiniz. Evet, bu arada Poyraz'ı tebrik etmeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Yeni videoda görüşürüz.